Herkese merhaba arkadaşlar. Amnesia'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde oyunun birinci bölümünü sizlere sunmuştum. Şimdi ise ikinci bölümüyle oyuna kaldığı yerden devam edeceğim. Ee, tabii ki Outlast'ın da oynanış videolarını e, kanalımda sizlere sunuyorum arkadaşlar. Dilerseniz Outlast'ın oynanış videolarını da kanalımdan takip edebilirsiniz. Bu arada ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arma üçün e, oynanış videosunu da bir iki gün içerisinde yayınlayacağım arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere Arma üç de full sürüm olarak nihayet oyuncularla buluştu. E, çok da başarılı bir askeri simülasyon oyunu olduğunu düşünüyorum Arma üçün. Umarım bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Dediğim gibi bir iki gün içerisinde e, oyunun oynanış videosunu, yani ilk izlenimlerini sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Dilerseniz Amnesia'nın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada arkadaşlar e, kanalımda sadece e, korku oyunlarından ziyade başka oyunlar da olacak ama ilk öncelikle korku oyunlarına öncelik vermek istiyorum. Yani açıkçası kişisel olarak korku oyunlarına böyle bir e, merakım, ilgim var. Benim gibi e, korku oyunu sever arkadaşların da bundan hoşlanacağını düşünüyorum. Böyle geçmişte güzel, e, çok güzel, çok başarılı yapımlar çıkmıştı. Onları da böyle hep beraber sizlerle e, oynayacağız arkadaşlar. Evet, e, burada kalmıştık en son. Şuradaki düzeneyi e, aktif edeceğiz. Evet. Evet, bu kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, şuradan galiba buydu. Evet. Böyle kapılar da böyle bir e, egzantrik. Evet, şunu açalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine böyle gerçekten oyuna girer girmez oyunun e, atmosfer, oyun sizi kesinlikle atmosferine böyle direktmen çekiyor arkadaşlar. Evet, e, herhalde orası e, loading bölümüydü. Direkt geçtik. Başka bir bölüme geçtik arkadaşlar.
Yalnız e, bir şey fark ettim. Oyunun e, grafikleri çok üst düzey olmasa da biraz yükleme ekranları e, açıkçası oyuna göre e, biraz fazla uzun gibi geldi bana. Yani Outlast biraz daha e, kısaydı bu konuda. Evet, kapıdan geçtik e, ve ilerlemeye devam ediyoruz. Yalnız yükleme ekranı demişken e, çok fazla karşılaşmıyorsunuz yükleme ekranlarıyla. Bu da e, iyi bir şey oyun için. Çünkü sürekli yükleme ekranlarıyla karşılaşmak eminim birçok oyuncunun da sinirini bozuyordur. Evet, burada bir telefon çalıyor, ona bakacağız.
I have such visions to share with thee, if my jaw be unshackled and you harvest the crust from my eyes. Make me clean about this, that my thoughts and words can unfound thee.
Evet, e, sürekli telefonda konuştuğumuz bir adam var arkadaşlar. Yalnız hiç görmedik kendisini henüz. E, bir nevi bizimle işbirliği yapıyor ama tabii <laughs> ne olduğunu, neye hizmet ettiğini henüz bilmiyoruz arkadaşlar. Çok da fazla işin açıkçası güvenmemek lazım. Yani işin sonunda kötü bir şey olabilir. Evet, böyle ilginç tablolarla da karşılaşabiliyorsunuz. Bu arada güzel bir opera çalıyor. Yani e, oyunun müzikleri de sizi gerçekten e, o zamanın atmosferine götürmeyi başarıyor arkadaşlar. Şu an duyduğunuz gibi böyle bir opera çalıyor. Zaten e, ürkütücü olan atmosfere, evet şuradan gramofondan ürkütücü olan atmosfere biraz daha e, <laughs> işin açıkçası ürkütücülük katıyor. Şuradan çıkalım. Evet, böyle bir hol gibi bir yer. Evet. Ee, sanırım burada bir şey yok. Şuradan devam edelim. Evet, burada bir not aldık. Açıkçası Amnesia'nın ilk oyununu e, pek oynamadım arkadaşlar. Yani bundan bir önceki oyunu oynamadım fakat e, birkaç bölüm e, bir bakmıştım. Ama çok fazla oynamadım. Herhalde bu oyundan sonra o oyunu da bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü e, bu oyunu da gayet başarılı buldum ben. En azından böyle korku atmosferini kendi, yani oyun sizi kendine ait olan o atmosfere çekebiliyorsa o oyun genelde başarılıdır arkadaşlar. Ve Amnesia da bunu gerçekten bizlere sağlıyor. Evet, şu an bir yere geçtik fakat henüz e, nereye gideceğimizi anlayamadık. Evet, burada da bir not var. Onu da alalım. Evet, kiler gibi bir yer burası.
Evet arkadaşlar, şuradan pencerenin kapılarını açalım. Buradan çıkacağız büyük bir ihtimalle. Evet, şu an e, binanın dışına çıktık. Ortam zaten e, bayağı bir ürkütücü. Böyle araçlar falan da tam <laughs> o zamanın e, araçlarını gerçekten
Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top.
yansıtıyor. Şu, bu arada evet, burası bir kilise. Dunstan's Kilisesi. Herhalde buraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, buradan geçebilmemiz için bu arabanın e, oradan e, çekilmesi lazım. Onu da biz yapacağız. Şu an ilerliyorum. Herhalde o arabayı oradan çalıştırıp iteceğiz arkadaşlar. Evet, buradan giriş yapalım. Evet, galiba bu akü gibi bir şey. Bunu araca takacağız arkadaşlar. Yalnız bunu hmm. Evet arkadaşlar, o akü boş. Ee, akünün ilk önce tabii dolması lazım. Hemen bakıyorum çevreye bir şeyler var mı? Bu arada başımıza bir şey gelmesi iyidir. Evet, bir şey arıyorum. Herhalde o aküyü şarj edeceğiz. Çünkü aküyü şarj etmeden o arabayı çalıştırmamız mümkün değil. Hmm, evet arkadaşlar, buraya aküyü getirmemiz lazım.
Evet, aynen devam ediyorum. Aküyü almamız lazım. Orada böyle bir, e, bir yemek asansörü gibi bir şey vardı. Herhalde dedim oradan mı çekeceğiz yukarıdan bir yerden ama alakası yok. Onu oradan bir alalım ilk önce. Şuradaydı galiba. Evet, bunu alalım. Galiba arabanın da evet şuraya, kamyonun oraya takacağız. Yeri de var. Tekrar gidiyorum arkadaşlar. Evet, yalnız şuradan da girebiliriz. Şu sandığı çektikten sonra işimiz daha da kolaylaşacaktır. Evet, biraz böyle oyunun gerçekten bulmacaları ağır arkadaşlar. Yani Outlast'a göre çok daha zor. Açıkçası e, hoş da olmamış değil. Böyle ağır bulmacalı oyunları eskilerde çok e, görürdük. Şimdiki oyunlar böyle çok fazla oyun süresi kısalıyor. Hani e, ilerle basit, ilerle git basit bir modda olduğu için e, oyunların oynama süreleri de kısalıyor. Böyle kazık bulmacalarla e, oyun biraz daha <laughs> uzuyor arkadaşlar. A- Ayrıca zaten e, böyle bulmaca çözmek de e, açıkçası ben kendi şahsıma konuşayım. Oyunda ayrı bir e, keyif. Evet. Şimdi bir daha deneyelim bunu. Eminim birçok oyuncu da e, bu şekilde düşünüyordur. Çünkü gerçekten e, farklı bir e, zevki var arkadaşlar o bulmacaları çözmenin.
This way, Papa. Come and see. Will it hatch? Can we take it home?
Özellikle Resident Evil ikide yani bir bölümü geçmek için bir gün uğraştığımı biliyorum.
Yes, my love. Of course we can take it home.
Resident Evil ikide de e, bilirsiniz böyle bulmacalar bayağı bir kazıktı. Gayet de hoştu yani. Öyle oyunlar pek çıkmıyor artık günümüzde. Evet, şu an e, sanıyorum bir kiliseye girdik arkadaşlar. Bakacağız içeride neler var, ne olacak. Yalnız e, henüz böyle bir yaratıkla falan karşılaşmadık. Dikkat ettiyseniz. E, domuzlarla ilgili bir şeyler var ortalıkta, onlar dönüyor. Fakat e, herhangi bir yaratık görmedim. Ama e, herhangi bir yaratık görmememe rağmen e, galiba ilk bölümde bir tane domuzcuk görmüştük, böyle koşup duruyordu. Ama henüz yani yüz yüze karşılaşmadık. E, Çok fazla böyle bir yaratık görmememize rağmen yine de e, ne gelecek, ne çıkacak acaba, e, önümüze <laughs> ne gelecek, nasıl bir şey çıkacak, böyle düşünmeden edemiyor insan. O da ayrı bir e, psikolojik baskı oluşturuyor. O yönde de gayet başarılı, böyle etraftan tuhaf tuhaf sesler geliyor. Evet, şurayı açalım. Evet arkadaşlar, kilisenin içindeyiz şu an. Müziklerden anladığınız kadarıyla bayağı da devasa bir yer. Oh. Evet, burada böyle bir domuzu bağlamışlar. Herhalde e, şeytan ayinleri mi yapıyorlar? <laughs> Anlamış değilim. Böyle her tarafta domuz leşleri var. Özellikle böyle çarmıha gelmişler. Biraz tuhaf. Evet, bu mum yerinden oynuyor fakat galiba şuraya da bir mum lazım. Oradan bir bölme açılacak gibi duruyor. Hemen bir bakalım. Hmm, evet, bu kolu çalıştıracağız fakat şu an e, devrede değil. Muhtemelen şurayı açtığımızda o da açılacaktır diye düşünüyorum. Burası kapalı. Evet arkadaşlar, şöyle geride bir şeyler var mı, onlara bakalım. Yalnız müzikler e, bayağı bir iç karartıcı arkadaşlar. Evet, şurada bir kapı var. Evet, ne varmış burada? Şöyle bir girelim. Evet, burası sanırım geldiğimiz yer. Hmm. Evet, şu kapıyı da bir açalım. Şurada bir not var. Ee, burası geldiğimiz yer mi? Yani ortam da bayağı bir karanlık. Her yerde birbirine çok <laughs> benziyor bu yerler. Bazen yönünüzü şaşırabilirsiniz. Herhangi bir pusula falan da yok. Nereye gittiğinizi belirten. Zaten e, pusula falan olması da biraz saçma olurdu işin açıkçası. Sonuçta e, arayıp bulmanız gerekiyor. Hmm, evet, şuradan bir geri çıkalım. Şu karşı tarafa gitmek istiyorum. Orada Evet, e, burası da böyle bir mahzen gibi bir yer. Evet arkadaşlar, herhalde eksik parçayı bulduk. Oraya götürüp e, mekanizmayı çalıştıracağız. Bakalım e, neyle karşılaşacağız. Evet. Onu da şöyle çevirelim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Burayı mı açtık? Hayır. Ha evet. Şurada bir tane mekanizma vardı. Bunu çalıştıracaktık. Evet, bir şeyler çalışıyor. Oh. Evet, gizli bir bölme açıldı. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Yalnız nereye geldik? Hiçbir fikrim yok. Burada böyle domuz leşleri var.
Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea.
Yani oyunun başladığından beri e, sese doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oh. Yalnız burada bir şeyler dolanıyor çünkü sesleri var. Oh. Dikkat etmemiz lazım. E- eyvah. Arkadaşlar burası tehlikeli bir bölüm çünkü böyle sağımızdan solumuzdan bir şeyler geçiyor. Bu arada e, lambamız da <laughs> yanıp sönüyor zaten. Ortam yeterince karanlık, bir de o yanıp sönmesi iyice işimizi zorlaştırıyor. Yalnız burada böyle e, kafesler falan var. Evet henüz... Oh. Arkadaşlar buradan topuklamam lazım çünkü bir tane domuz var. Ee, böyle biraz da yaratık şeklinde herhalde mutasyonlar, mutasyona uğramış. Yalnız henüz bir çıkış yolu bulamadık.
Evet, şu an e, ilerliyorum fakat evet. Burada ne varmış? Galiba oradan çıkacağız fakat bir e, düzeneyi açmamız gerekiyor. Tabii önümüzü bulabilirsek. E, arkadaşlar böyle e, Outlast'tan ziyade çok fazla e, yaratıkları göremiyorsunuz. Outlast'ta mesela e, onun da oynanış videosunu sunuyorum sizlere. Onda hani ayan beyan e, gözüküyorlar. Gerçi o da çok başarılı bir korku oyunu ama Amnesia'da e, daha farklı bir şekilde yani e, yaratıkları e, çok fazla göremiyorsunuz. O da zaten e, ayrı bir psikolojik baskı oluşturuyor sizin üzerinizde. Bunu da oyuna çok güzel aktarmışlar. Yalnız biz hala e, nereden çıkacağız bulamadık. Şöyle ilerleyelim bakalım. Evet, e, şöyle ilerleyelim. Evet, e, karşıda bir merdiven var. Galiba çıkış yolunu da bulduk. Evet, kapıyı açalım. Evet, şuradan şu sandığı iterek geçelim. Oo. Evet, burası e, şeye benziyor. E, az önceki bölüme benziyor çünkü ama değil. Evet, değil. E, burası farklı bir yer. Şuradan e, devam edelim. Yalnız görüş açımız da bayağı bir düştü.
Water in his shoes. Always the water, and the sparks of the embers of the wheels. It's too bony! It's too damn bony!
Biraz ben e, bu oyunun müziklerini de şeye benzettim. E, BioShock. Biliyorsunuz o da çok başarılı bir oyundu. BioShock'taki müziklere de çok benziyor. Müzik açısından da oyun gayet başarılı arkadaşlar. Özellikle böyle eski tarz e, müziklerden hoşlanıyorsanız
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break.
oyun sizi yeterince tatmin edecektir diye düşünüyorum.
All for that opiate, the lure of profit.
E, dilerseniz e, burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar.
These fools who lackey them, these priests, these officials, this government.
E, üçüncü bölümde tekrar tabii ki devam edeceğiz.
They make pigs of us all.
E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
But what solution, my dear man? How to break the cycle?
Hoşça kalın.
You cannot simply remove
Oyunsuz kalmayın.